Bak önümüz viraj yok, tamam mı? Harbiden kim daha az kaza yapacak onu yapalım, tamam mı? Hadi bakayım yürüyün. Sonra totası kalkıp indi böyle ama çok. Yasin bir daha yapsana. Hastır.
Bendeki mevsimler sana hep.
Neyse hadi gidelim gelin. Oha Onur iki takla.
Oha!
Oha, oha.
<unintelligible>
Yavaş yavaş adam gazlıyor. Oğlum Onur yavaş lan, manyağa bak, adam alıştı. Bir de yapsana. Oğlum. Yavaş Yasin. Senin süreceğin motorun ben gaz sterilini...
Ne diyor oğlum? Abi gençlere böyle anası babası motosiklet alıyor. Sonra kaza oluyor işte. Abim trafik canavarısınız siz.
Gitmiş en yükseğini almış. Viraja giremiyor. Acemi.
Abi en yükseği bir Ya sabır.
Ananı sat. Az ya sabır ya sabır. Hazır mısınız? Gel yan yana. Bak çok da uçmayın, tamam mı? Birbirimizi kollayarak üç, iki, bir yapıştır. Ayakkabıdan yapı süngeri nasıl yapacağız anasını satayım? Oha!
Yırtıl dedim.
Oh! Yırtıldı adam. Adam yırttı. Yemin ederim. Lan yavaş. Mirza gel gel. Adam yırtıyor. Oğlum yırttı adam, yırttı. Oğlum yırtıldı lan adam. <laughs> Ee, sabunlu ayakkabımla foşur foşur.
Kasadan yeşil yeşil bir şeyler çıkmaya başladı.
Oğlum ben ayakkabı ayağımla mı?
Foşur foşur.
Foşur foşur işte. <laughs>
Ay lan bu, bu buraya gel buraya.
Dur dur.
Ya Ferhat abi bunu nasıl görmedin ya?
Nerede? Hani?
Ya burada ayakkabıdan sünger işte ya.
Lan! <laughs> Oha!
<chuckles>
Bir tane daha patlat be. Oğlum. Oğlum parası ver lan millete. Döverler bizi oğlum. Bak dur ben ablayı dinleyeceğim.
İstemedi abi, bana ne?
O abla ne yapıyorsun ya?
Yasin.
Yanına geliyorum patır kütür gönderiyor sabahtan beri. Ya abla gö ananı satayım. Ben göndermişim. Ablanın günahını aldım. <laughs> Araba altına sürünüyor sürünüyor geliyor.
Abi tampon sende kaldı.
Ananı satayım, arabanın lastiği bir şeyler kırılmış. Lan ne yapıyorsun lan? Ta lan nereye gidiyorsun lan, nereye gidiyorsun?
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Lan nereye gidiyorsun?
La yirmi gidiyorum.
İyi adamdı be.
La, la yirmi gidiyorum.
<laughs> Ulan insan gibi nereye gidiyorsun? <laughs> O da doğru. <laughs> Aynı yere Araba kaymıyor oğlum.
Araba kayıyor, araba kayıyor, araba kayıyor.
Burada araba kayacak bir yer yok. Taşa çarptın, sektin gittin de dayı sen ne yapıyorsun ya? Oğlum bu dayı manyak mı?
Lan manyağım. Manyağım adam.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı yapma aşağısı satayım ya. Abi adam beni aşağı attı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Dur dur gel buraya. Mirza Mirza. Ah kalk kalk.
Saplandım. Allah kahretsin inanılmaz.
Lan. <laughs>
<laughs>
Ben hiç bu tarafta gitmedim yani, hatırlamıyorum, belki gitmişim de. Ama <laughs>
Bak.
geliyor geliyor.
<unintelligible>
Lan ne yapıyoruz manyak adamlar. Lan sen de zıpla bakayım. <laughs> Bak o da zıplıyor.
En iyisi transitti. En iyisi transitti.
<laughs> Çok iyi gidiyorlar ya. Ben nereden gideceğim? O ne yapıyor oğlum? Oğlum bize mi geliyor? Gelme lan. Gelme. Plakayı bak. Ananı satayım. O kadar yol var. Gelip benim buldun sen ya. Araban nasıl ya? Bir dakika. Oğlum araba.
Geri geri gidince egzozu içeri alıyor.
<laughs> Oğlum nasıl bir geliş?
Allah! Ödüm koptu bak.
Oğlum korktum lan.
<chuckles>
Yemin ederim dayı dur dayı. Dayı ayıp oluyor. Dayı lan lan. Mirza far patlamış oğlum. Oğlum arabanın freni basır bak. Araba <laughs> arka tekere bak.
Farım patlamış lan.
Arka tekere bak. <laughs> Seke seke gidiyor. O nasıl bir sahne ya? Git hadi git. Düş lan. Gidiyor. Vallahi gidiyor. Harbi Allah'a emanet. İyi adamdı be. İyi adamdı. Adam geldi adam. Yardıranzı paket yalan oldu mu? Eyvah. Ananı satayım, gittik vallahi adama vurduk. Dayı ya pardon ya, kusura bakma, şey oldu, araba kaydı ya. Gaz fren debriyaj oluyor. İlk günden. Abi atlama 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 aşağı. Abi adam intihar ediyor. Adam intihar ediyor. Eyvah ko. Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Hoş geldin. <laughs> Harita çok güzel. Araba da efsaneymiş. Oğlum çok deli gibi. Ah, hoş. Şey birazcık kaza oldu. Burası eyvah. Dayı ne yapıyor dayı dayı dayı. Ananı satayım senin, ananı satayım. Fena kaza yaptık. Çok fena kaza yaptık. Gir Fero buradan solda. La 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 adam. Değişik midir nedir ya?
Sileceği çalıştırsana Ferhat abi.
Aa, nasıl çalışacak ki? <laughs> Y miydi?
Y'ye bas.
Yok. Alıyorum lan ben bunu.
Y E T S'de değil miydi ya?
<laughs>
Sen
P.
P O T S'de.
E T S D P.
P'ye bastım.
Ne oldu?
L P'yi çektim.
Ne?
<laughs>
Yapıştır yapıştır. Aralardan derelerden ama
Öyle mi diyor?
Ama görüyor musun nasıl hemen şeytanın aklına giriyor.
Allah al seni aralar deren al. Araya gir al. Al arabanı al.
Hadi.
Al araba.
Öyle.
Al al. Ne oldu? Al. Al işte Mirza seni dinleyen kapat. Ne hale geldik ya? Sollayayım mı?
Bir şey olmaz, solda geç.
Sollayayım mı? Solladım. Anasını satayım solladım. Solladım. Yasin buradan dönebilir miyiz? Ananı satayım. Oğlum! Adam ineğe çarptı lan.
Adam ineğe çarptı. İnek adamın camından girdi.
İnek de bana mısın demiyor biliyor musun?
Yük çok yük. Traktör sen ne yapıyorsun lan orada? Tek teker çok şeker gidiyor. Ananı satayım senin traktörünün de şeyini de selamını da. Traktöre selam verek dedik. <laughs> Araba yan yattı. Ulan şerefsiz. <laughs> Başka yol mu bulamadın? Bir daha gelip vuruyor. Oh, oha! Ne oluyor oğlum?
Kalk kalk yerine yat, kalk yerine yat.
La kalk la kalk la yerine yat la. İyi, sen geç dayı. Senin ben süreceğin arabanın ağzına tüküreyim. Ya abi ya. Ben şuradan direkt insan ne olur ki hiçbir şey olmaz ya. Hiç abi senin süreceğin arabayı tüküreyim ben ya. Ya otobüs beni bırak ya. Bunlar kardeş galiba abi. Birini kovuyorsun öbürü geliyor ya. Bu ne ya? Onlar da eksi on derece. Ne bak adam direkt gitti adama vurdu. Adam adama vuruyor. <laughs> Burada ne oluyor ya? Bunlar ne yapıyor? Ne yaptı? Çıktı kafamdan. Of o da bize vurdu. Ya dayı manyak mısın sen ya?
Bir video var biliyor musun?
Çok iyi.
Biz gidiyoruz mu gidiyoruz.
Oh otobüsü oh.
Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Aferin size.
Hop tak. Hop tak.
Adamı aşağı attı lan. Adamı aşağı attılar aga.
Sıra sende.
<laughs> Gidiyor mu gidiyor, sıkıntı yok.
İkiye at abi ikiye.
Atarsam şey olur ya, motor.
Çeker çeker.
İşte bu aslan aslan. Koçum benim be. Helal olsun lan sana. Anasını satayım. Ah. Adam tekerimi çaldı abi ya. Adam tekerimi çaldı abi. Teker teker teker. Durun lan. Ben bir döneyim. Bir... Ciddi mi lan bu? Ekran kartına işte güncelleme gelmiş. Ananı satayım. Pardon dayı ya. Bir şey anlatıyordum. Dayı bir şey anlatıyorum ama. Vallahi bir şey anlatıyorum ya. Yabancı. Ya biz de bu toprağın elemanıyız ya. Biz de buranın genciz ya. Gerçekten abi abartmıyor musunuz biraz ya? Sanki biraz abarttınız. Alt üstü burada ufak bir kaza yaptık ya. Vallahi manyak gibi geliyorlar ya. Neyine güveniyorsun lan? Küçük arabasın. Oha. Ada oha. Oha adamı aldı attı resmen ya. Eyvah ko. Hadi bakayım. Allah. Vallahi ben bir şey yapmadım. Onlar yapıyor. Ben yolumda gidiyorum. Adamlar gelip bize vuruyorlar.